Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir namaz vaktinde kılınırsa, ilk vaktinde, müstahap olan vaktinde kılınırsa burada Allah Teala'nın rızası var, rıdvanı var buyuruyor. Eğer geciktirilir de son vaktinde kılınırsa burada da Allah Teala'nın affı var buyuruyor. Niçin böyledir kardeşlerim? Şöyle düşünün. Babanız size diyor ki evladım misafirler var, onlara su getir, su ikram et. Çocuk da orada bir şeyle meşgul oluyor. Dursa, yarım saat geçse, bir saat oyalansa, sonra kalkıp su getirse. Oradakiler bunu nasıl mülahaza ederler? Babasıyla çok alakadar olmuyor. Babasının emrini dikkate almıyor. Böyle mülahaza ederler. Ya da bir kumandan askere emrediyor. Diyor ki git şunu yap. Asker şimdi işim var, bir saat sonra yapıyorum, yapacağım diyebilir mi? Emir komuta zincirinin olduğu bir yerde böyle bir ifadede asker kumandana karşı bulunamaz. Yani böyle bir ifade söyleyemez. Bu sistemi hayatın bütün noktalarına taşımış olun. Şimdi buradan ezan-ı Muhammediye'ye dönelim. Müezzin kardeşimiz Allahu Ekber, Allahu Ekber. Büyük olan Allah'tır, büyük olan Allah'tır. O halde işi bırak, şimdi ezan-ı Muhammediye'ye icabet et, evinden çık, işinden çık, camiye gel, Müslümanlarla beraber aynı safta dur, bu namazı eda et. Bunun emridir. Yani Cenab-ı Hak bizi huzuruna davet ediyor. Ama namazını o müstahap olan vakitte kılmayan, son vakte tehir eden kişi, ya Rabbi başka işler var, evet sen büyüksün ama şimdi buradan kalkıp da camiye gelemem. Buradan kalkıp da namazı kılamam şimdi, şunları bitireyim, senin emrin çok da önemli değil haşa. Bekleyen birisi namazı son vaktine tehir eden sanki bunu söylüyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el vaktul evvelu mines salati rıdvanullah. Yani o namazın ilk vaktinde ne var? Allah Teala'nın rızası var. Kul hemen kalkıyor. Emrin başım gözüm üzerine ya Rabbi diyor. Namazını eda ediyor. Fakat eğer birisi namazı vaktinde kılmıyor, müstahap vaktte kılmıyor da son vaktine tehir ediyorsa, bekliyor, başka işleri yapıyorsa çok da önemli değil ya Rabbi namaz emrin, sanki lisan haliyle bunu söylüyor. Onun için Efendimiz Aleyhisselam vel vaktul ahiru affullah. O son vakit, namazı o son vakte tehir etmek, orada Allah Teala'nın affı var. Peki ne zaman af olur?
Bir yerde kusur varsa, demek ki namazı son vakte bırakmada bir kusur var. Müslümanın Allah Teala'nın emrini ciddiye almama hali var. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada affullah diyor. Vel vaktul ahiru, son vakte namaz tehir etmekte kusur var ki Allah Teala'nın affı var. Cenab-ı Hak namazı nasıl bize birisi büyüklerimiz emredince şunu yap, hemen kalkıp onu yerine getiriyoruz. Rabbim de ezan-ı Muhammediye ile bize, mümin kullarına bırakın işleri, hadi namaza diyor. Hemen namaza müstahap olan vaktinde durup, namaza durup, kıyama durup namazı eda etmeyi Allah Teala bizlere ihsan eylesin.